Dünyanın en büyük ikinci traktör üreticisinden Türkiye'ye özel traktör serisi Kubota MK5000. Traktörmetre programında az sonra bu traktörü inceleyeceğiz. Dünyanın en büyük ikinci traktör üreticisinden Türkiye'ye özel üretilmiş bir seri var yanımızda. Hakikaten heyecan verici bir seriyle karşı karşıyayız. Fakat traktörü tanıtmadan önce marka hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Kubota, Japonya'nın en önemli markalarından biri. Japonya'nın ilk dizel motor üreticisi. Markanın kuruluş hikayesine bakmak gerekirse 1890 yılında Kubota'nın kurulduğunu görüyoruz. Fakat ilk kuruluş amacı traktör üretmek değildi. Sanayi için büyük çapta su boruları ve benzeri sanayinin birçok farklı koluna üretim yapan bir işletmeydi. Kubota 1960'lı yıllardan itibaren traktör üretmeye başladı. İlk üretilen traktörler Amerika'ya ihracatı gerçekleştirildi ve belki de bunun verdiği güçle beraber şu anda Amerika pazarının küçük traktörlerde %40 pazar payına, genel ortalamada ise %30'un üzerinde bir pazar payına sahip. Hakikaten hem Amerika'da hem Avrupa'da hem de Uzak Doğu'da pazar paylarının hep en üst sıralarında yer alan önemli bir traktör üreticisi. Yanımızdaki bulunan serinin oluşum hikayesini anlatmak gerekirse, Kubota markası traktörleriyle 2008 yılından beri Türkiye'de faaliyet gösteriyor. Kubota'nın stratejisi gereği bir distribütörle farklı ülkelere giriş yapıyor. Ardından Kubota kendini bizzat o ülkelere götürerek pazarlamasını ve satışını kendisi gerçekleştiriyor. Bunun da 2015 yılının başlarında Kubota'nın doğrudan Türkiye'ye geldiğini gözlemliyoruz. Ve bu geliş serüveninde bir slogan kullanıyorlardı. Türk tarımı için, Türk çiftçisi için diye bir sloganla Türkiye'ye geldiler. Ve o geliş hikayesinde de Türk çiftçisine özel bir traktör serisi üretme sözünü vermişlerdi. Şu anda yanımızda bulunan MK5000 serisi bu sözün yerine gelmiş hali, özellikle Türk çiftçisi düşünülerek tasarlanan ve kendine has özelliklerini barındıran bir traktör serisiyle karşı karşıyayız. Arkaya doğru 4 tane traktör görüyorsunuz. Bunlarda 4 çeker ve 2 çeker olarak tarla ve bahçe olarak toplamda 4 farklı çeşit var diyelim. Sadece Avrupa'da ve Türkiye'de kullanılmak üzere Kubota ilk defa iki çeker bir traktör üretimi gerçekleştirdi. Bu da Türk çiftçisinin isteklerinin önemsendiğini aslında bir kez daha ortaya koyan bir yapı. Dedik ki bir söz vermişlerdi Türk çiftçisi için ve o sözü tuttular. Şu anda yanımızda MK5000 serisi 4 farklı çeşidiyle traktörler duruyor. Dilerseniz bu Özel seriyi incelemeye başlayalım. Hemen şöyle yan tarafa geçeyim ve tasarımından anlatmaya başlayalım. Traktörün tasarım detaylarıyla başlayalım isterseniz. Görüntü olarak diğer beğenilen Kubota serilerinin bir nevi benzetilmiş hali. M serisi zaten çok beğenilen, Türkiye'de de oldukça fazla tutulan bir seriydi. Ve onun görüntüsü yine bu MK serisine de hakim olmuş. Tabii ki Kubota bir Japon markası ve bakıldığında da özellikle far yapıları, kaput yapısı adeta Japonya'nın kültürünü, kendi görüntüsünü yansıtan bir imaj çizilmiş. İşte bir nevi çekik göz diyebileceğimiz far yapıları gözü temsil ettiğini düşünürsek, yine kaput yapısının keskin ama hafif de yuvarlatılmış hatları Japonya'yı iyi bir şekilde yansıtıyor. Uzak doğu çizgilerini bizlere gösteriyor. Tasarımda dedik ki kaput yapısı öne doğru alçalan, yanlara doğru da biraz daralan, operatörün görüşünü kolaylaştıran, arttıran bir yapısı var. Ön tarafta farlarımız tek far yapısı kullanılıyor. Ortasında logomuz ve hava girişlerini de farın hem alt tarafında hem de yan taraflarına doğru uzanan bir şekilde görüyoruz. Motorun iyi bir şekilde soğuması için buradan gerçekleşiyor diyelim. Ön ağırlıklar burada dikkatimizi çekiyor. 25 kilogramdan toplamda 7 tane ağırlık var bu traktörde. Ağırlıklar söz konusu olunca arka tekerleklerdekinden de bahsedeyim. 45 kilogramdan 2 tane ağırlık da arka tekerleklerde mevcut diyelim. Şimdi ön taraftan incelemelere devam edelim dilerseniz. Şöyle hazır traktörün lastiği de kenara doğru çevrilmişken burada ön akslardan bahsetmek istiyorum. Ön akslarda dişli konik yapı kullanılmış. Bu traktörde özellikle kapalı dişli konik yapı bizim toza, çamura, suya karşı yüksek dayanıklılık sağlayan, çok az bir şekilde, hatta arızasız da diyebiliriz bunlar için, çok performanslı bir çalışma sağlayan ön aks yapısı var burada. Konik dişli yapının bize sağladığı avantajlardan biri de manevra kabiliyetinde ortaya çıkıyor. Siz de burada lastiğin dönüş açısından anlamışsınızdır zaten. Çok ciddi bir manevra kabiliyeti var bu traktörlerde. Biraz rakamlarla ifade etmek gerekirse 55 dereceye varan bir dönüş açısı. Bunu dönüş yarıçapı olarak da ifade etmek gerekirse 3,5 metreye yakın bir dönüş yarıçapıyla bize özellikle küçük tarlalarda bunu kullanırken yoğun bir manevra yapacağımız için öncelikle zamandan kazandırıyor. Ardından ileri geri manevranın azalmasından dolayı da doğrudan yakıt tüketimini de etkiliyor ve yakıttan da tasarruf sağlıyor. Tabii ki zaman bizim için en önemli olanı, daha az sayıda manevra yaparak tarlada işlerimizi kısa sürede bitirebiliyoruz. Aynı zamanda traktörün dönüş yarıçapı ne kadar küçük olursa traktörün çiğnediği alanda o kadar az olur. Dolayısıyla tarlaya zararımız da minimum tutmuş oluruz. Bu traktörde 55 derece yaklaşık 3,5 metreye varan bir dönüş yarıçapı sağlanıyor. Ön akslardan bahsettik. Biraz da lastik seçenekleriyle alakalı konuşmak istiyorum. Şu anda 4 farklı model var yanımızda. Hem tarla hem de bahçe olarak. Onların da içerisinde iki farklı özellikle 4 çeker ve 2 çeker olarak ayrılıyor. Ve bunlara da uygun lastik yapıları çeşitleniyor.
Yine görüntülerde dikkat edeceksiniz. Şu anda tarla tipi traktörün yanındayım ve 4 çeker olanın yanındayım. Dolayısıyla lastiklerine dikkat edin, çamurluklarına dikkat edin. Tarla tipinin arka lastikleri en yüksek olanı 28 inçlik bir jantla beraber geliyor. Diğer modellerde baktığımızda 24 inçlik lastikler de görüyoruz. Burada Kubota'nın önem verdiği özelliklerden biri de arka çamurlukların ayarlanabiliyor olması. Bu bahçe işlerinde veya tarla işlerinde kullanırken arka lastikle çamurluğun oldukça yakın olduğunu göreceksiniz. Bahçede bunlar biraz daha önemli hale geliyor ve öyle talep ediliyor. Bunu da ayarlanabilen bir şekilde yapmış Kubota. Bu sayede çiftçilerin isteklerine detaylarda bile karşılık verebilen bir traktör serisi ortaya çıkartmış. Biraz bu serinin ortaya çıkış sebeplerini de konuşalım dilerseniz. Kubota küçük traktörlerde hakikaten birçok ülkenin pazarında lider konumda veya lidere yakın konumda, küçük traktörlerde oldukça öne çıkıyor. Yüksek beygir güçlerinde de çok güçlü bir marka. Ama Türkiye'de 50 beygir gücünde bir traktörü yoktu ve bu seriyle beraber adeta Türkiye'de neredeyse en çok tercih edilen beygir sınıfına da bir traktör serisi çıkartmış oldular. 50 beygir hemen hemen Türkiye ortalamasına bakıldığında çiftçilerimizin gerek parsellerinin küçüklüğü, gerek yapılan işlerin içeriğine göre en çok tercih edilen beygir gücü aralığı oluyor. Bu traktör de yine işlerden devam edecek olursak, örneğin taşıma işlerinde aktif bir şekilde kullanılabilecek, tarla sürümlerinde özellikle büyük tarlalar değil de işte 100 dekar, 150 dekar gibi daha küçük parçalı arazilerin sürümlerinde kullanabileceğimiz, ekim dikim işlerinde kullanabileceğimiz, ara çapalarda kullanabileceğimiz, bahçe işlerini de yapabileceğimiz birçok farklı fonksiyonu olan bir traktör serisi. Burada taşıma işlerini öne çıkarttım çünkü eğer büyük bir arazi yapısı varsa kimi çiftçilerin ikinci traktörü olarak da kullanılabiliyor bu traktör. Örneğin arazinin alanı çok geniştir. Büyük bir traktörle daha kısa sürede bitirmek gerekir. Bu traktörler de onların yanında çalışabilecek, taşıma işlerini halledebilecek, arkasını toparlayabilecek, ikinci traktör niteliğini de başarıyla yerine getirebilecek bir traktör serisi. Hakikaten özellikleri de saydıkça siz de anlayacaksınız. Birçok fonksiyonu olan ve bunları başarıyla yerine getirebilecek bir seri ortaya çıkmış. Bahçe tiplerine gelecek olursak dedik ki sadece Türkiye'de ve Avrupa'da ilk defa piyasaya sürülen Kubota'nın iki çeker traktörleriyle karşılaşıyoruz. Arka tarafa doğru görüyorsunuz. Kubota Türk çiftçisine özel bunu üretti. Daha önce iki çeker olarak Türkiye'de herhangi bir traktör serisi yoktu. İlk defa bu seriyle beraber Türk çiftçisinin isteklerine özel iki çeker traktör de geldi. Bunun avantajı nedir? Belki tercih edecek olanlar için onu açıklamak gerekir. Özellikle nakliye sırasında kullanılacaksa traktörler 4 çeker traktörlere göre daha ekonomik, daha performanslı bir kullanım sunar. Tabii ki 4 çeker traktörleri de nakliyat sırasında kullanmak mümkün. Ama o sırada bildiğiniz gibi yol pozisyonundayken 4 çekeri devre dışı bırakıp 2 çeker halinde traktörleri kullanın diye mutlaka tavsiyelerde bulunuyorduk. İki çeker traktörlerin de dediğim gibi nakliye sırasında hem yakıt performansı hem de çalışma kolaylığı açısından öne çıkartan özellikler ve Türkiye'den de talep gören özellikler diye vurgulayalım bunları. Şimdi en son kaput yapısını anlattık, ön aksları anlattık. Dilerseniz kaputu bir de açalım ve bunun altındaki motor elemanlarını da sizlere tarif edelim. Kaputun altında Kubota'nın kendi üretimi bir motor bulunuyor. Tabi burada motor gündeme gelmişken Kubota'nın çok önemli bir motor üreticisi olduğunu mutlaka vurgulamamız gerekir. Yıllık 700 bin motor üretimiyle dünyanın en büyük motor üreticisi durumunda şu anda Kubota ve o 700 bin motordan biri de bu traktör serisinin içerisinde bulunuyor. Traktör serisinin içerisinde 4 farklı model var dedik. Hepsinin özellikleri, teknik özellikleri aynı. Şimdi onları sayayım dilerseniz. 180 Nm maksimum torka ulaşabiliyor. Bunu da 1200 devir bölü dakikada maksimum çeki gücüne, yani en uygun yakıt sarfiyatını ama en fazla da çeki gücünü elde edeceğimiz 180 Nm güce 1200 devir bölü dakikada geliyor bu traktör. 50 beygir gücünde olduğunu programın başında söylemiştik. Serisine de adını veren aslında MK5000 dedik. Burada 50 beygir öne çıkıyor. Seriye de adını veriyor diyelim. Buradaki elemanlarla ilgili kaba haliyle tarif etmek gerekirse aküyü ön tarafta görüyoruz. Buradaki dizilim oldukça sade. Bunu da kaputu açtığınız andan itibaren görebiliyorsunuz. Aküye kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz. Yine değiştirmek gerekirse veya bakımını yapmak gerekirse hiç zorlanmadan bunu yapabilirsiniz. Antifrizli suyu bu bölüme koymuşlar. Akünün üst tarafında hava filtresi var. Kuru tipte bir hava filtresi. Yine bakımı da oldukça basit. Buradaki 3 tane mandalla bunları açıyorsunuz ve gerekli işlemi yaptıktan sonra işinize devam edebiliyorsunuz. Burada pratik kullanımı olan bir ızgara söz konusu. Eğer tozlu bir ortamda çalışıyorsak şöyle çekerek göstereyim. Kaba parçaları, örneğin yaprak, saman gibi parçaları ön bir tutucu aslında. Bunu kolaylıkla silkeleyip her çalışmadan önce, belki çalışma aralarında bile silkeleyip daha performanslı bir soğumayı sağlayabiliyoruz. Tabii ki onun arka tarafına doğru soğutucu bölüm var. Bu motorda turbo söz konusu ama intercooler yok, onu belirtelim. Arka tarafa doğru devam edecek olursak yine motorun elemanları arkaya doğru Motorun sağ tarafında yakıt filtresini gözlemleyeceksiniz. Özellikle Kubota'nın tüm modellerinde, tüm serilerinde yakıt filtreleri cam, yani içerisi gözüken bir şekilde tasarlanıyor. Bu sayede operatörün araca binmeden önce, traktöre binmeden önce mutlaka o yakıt filtresini gözlemlemesi için bu yapılmış. Mazotun rengine aşağı yukarı operatörler aşinadır. Bunun renginde bir değişme veya o yakıt filtresinde bir tıkanma söz konusu olursa mutlaka bunun değişiminin yapılması gerekir. Çünkü yakıt konusunda bir sıkıntı motoru doğrudan etkileyebilecek önemli bir unsurdur. Bu bölümün üst tarafına doğru da yakıt deposunu gözlemliyoruz. Burada da bütün serilerde 48 litrelik bir yakıt deposu söz konusu. Motorun özelliklerinden devam edecek olursak tüm serilerde yine 4 silindirli bir motor kullanılmış. Motorun hacmine gelecek olursak yaklaşık 2460 cm3 bir motor hacmi var. Bu da bu sınıftaki yeterli bir motor hacmi. Zaten 4 silindirli bir motor birçok işin üstesinden gelmenizi sağlayacaktır diyelim. Doğrudan enjeksiyonlu bir yakıt püskürtme sistemi var. Bu da yine motorun avantajlı özelliklerinden birkaçı. Son olarak kaputun altındaki motor bölümü ile ilgili diyeceklerimiz kaba haliyle bunlardı. Kaputla ilgili bilgi vermek gerekirse de yine bir hidrolikle desteklenmiş geniş bir şekilde açılarak eğer operatörün ani bir bakım ihtiyacı doğarsa veya serviste buna bakım yapılırken rahatlıkla her noktasına ulaşabilecek şekilde kaputun yukarı kadar kalkabildiğini gözlemliyoruz. Şimdi kaputu kapatalım ve traktörün arka tarafına geçerek 3 nokta askı sistemi ile ilgili size bilgiler verelim. Traktörün arka tarafındaki bağlantı kollarından ve arka taraftaki hidrolik kaldırma kapasitelerinden sizlere bahsedeceğim. Bu anlatımı da bahçe serisinin üstünde yapmak istedim. Şu anda 4 çeker bahçe serisi traktörün yanındayız. Ve arka hidrolik sistem olarak hemen hemen hepsi farklı fakat hidrolik çıkışlar noktasında 4 çekerlerin bir ayrıcalığı var. Onlardan sırasıyla bahsedeceğim. Arka tarafta en önemli konu tabii ki hidrolik kaldırma kapasitesi oluyor. Traktörlerin bütün serisinde, daha doğrusu bu traktör serisinin bütün modellerinde 1300 kilogramlık bir kaldırma kapasitesi çiftçilere sunuluyor. Yine arka tarafta şöyle dönüp baktığımızda ayarlanabilir yan kollar, iki kolun birden ayarlanabildiğini görüyoruz. Şuradaki kollar vasıtasıyla bunları çevirerek ayarlamalarını gerçekleştiriyoruz. Orta kolumuz, yan kollarımız, gergi kollarımız burada var. Hidrolik çıkışlarla ilgili bilgi vermek gerekirse 4 çekerde 4 tane hidrolik çıkış var. Yani 2 çıkış, 2 de geri dönüş olarak ifade ediyoruz. 2 takım güç çıkışı burada uygulanmış. 2 çeker traktör modellerinde ise bunun bir çıkışını bir de geri dönüşünü gözlemliyoruz. Yine şöyle arka taraftan dönüp inceleyecek olursak orta kolun bağlandığı 4 tane farklı nokta gözlemliyoruz. Her programda mutlaka vurguluyoruz. Eğer hidrolik hassasiyet orta koldan iletiliyorsa bunun bağlantı noktası traktörün yakıt tüketimini, performansını ve ömrünü doğrudan etkileyecektir. Bununla ilgili bilgi verelim.
Örneğin ağır işlerde bunu kullanacaksak üst iki deliği tercih etmeliyiz. Hafif işlerde bu traktörü kullanacaksak, örneğin çok hafif bir toprakta sürüm yapıyoruzdur. Bunu alt iki delikte kullanmayı tercih edeceğiz. Bunu her programda söylüyoruz ama bir kez daha tekrar etmekte fayda var. Bu traktörlerin orta kolundan hassasiyet iletimi oluyorsa bağladığımız noktalar modelden modele, traktör markasından markasına değişim göstermektedir. O yüzden mutlaka her kullanıcı kendi traktörünün doğru kullanımını firma yetkililerine danışmalı diye ifade edelim. Çünkü yakıt tüketiminizi ve motorun ömrünü doğrudan etkileyen bir nokta burası. Yine arka tarafta üst tarafa doğru alet kutusunu gözlemliyoruz. Bir adet çalışma lambamız sağ çamurluk üzerinde. Yine tepe lambası da sol çamurluk üzerine konumlandırılmış. Biz program başlangıcında dedik ki arka çamurluklar lastiklere oldukça yakın. Bunu bahçe serisinde daha da yakın olduğunu görüyoruz. Neredeyse yani bir el zor girebilecek kadar birbirine yakın olarak konumlandırılmış. Bu da bahçe traktörlerinde olması gereken, istenilen bir özellik diye ifade edelim. Son olarak genel hatlarıyla baktığımızda kuyruk milini görüyoruz, alt çeki görüyoruz. Kuyruk mili demişken bu traktörde sağlanan kuyruk mili devri 540 devir bölü dakika. Tek seçenek var burada. Yine bahçe işlerinde işimizi görebilecek ağırlıkla kullanılan 540 devir bölü dakika bu traktörde sağlanmış. Son olarak bağlantı kolları ile ilgili diyeceğimiz şey de kategori 1 ve kategori 2 ekipmanlara uyumlu. Yani bu ne demek? Kategori 1'de bahçe ekipmanları diye sınıflandırıyoruz. Kategori 2'de de tarla ekipmanları diye sınıflandırıyoruz. İkisine de uygun bağlantı noktaları, bağlantı kolları burada mevcut. Dediğimiz gibi zaten kompakt bir seri, hem bahçe işlerinde hem de tarla işlerinde kullanılabilecek her türlü çözümü sağlayan bir traktör serisi. Böylece arka tarafın genelini anlatmış olduk. Şimdi iç tarafa geçelim ve oradaki özellikleri sizlerle paylaşalım. Türk çiftçisine özel üretilen MK5000 serisinin bahçe modelinin 4 çeker versiyonundayım şu anda. Şimdi operatörün kontrol edebildiği özellikleri sizlerle paylaşacağız. Hemen hemen bütün modellerde aynı özelliklere sahip. Fakat sadece 4 çekerlerde 2 tane hidrolik çıkış ve giriş olduğu için onların bir kol daha fazla burada gözlemleyebiliyoruz. Şimdi sırasıyla anlatalım. Direksiyon kısmından başlamak istiyorum. Bahçe traktörleri ile tarla traktörleri arasında bir fark var. Onu direksiyonun konumundan anlayacaksınız. Yan taraftan ikisine birden bakıldığında bahçe traktörlerinin direksiyonun orta noktasından dış halkaya doğru kolların biraz daha alçak olduğunu görüyoruz ve kaportaya biraz daha yakın olduğunu gözlemliyoruz. Çünkü bahçe traktörlerinin alçak olması, alçak dalların arasından geçmesi gerekebiliyor. Tarla traktörlerine baktığımızda bu orta noktadan dış halkaya doğru kolların biraz daha yüksek olduğu ve direksiyonun komplesinin de kaportadan biraz daha yüksek olduğu gözlemleniyor. Bu da tarla traktörlerinin biraz daha rahat kullanımı, biraz daha yüksek kullanıma imkan verebildiği için o şekilde tasarlanmış.
Direksiyonlar sabit bir şekilde geliyor. Bir ayarı söz konusu değil. Fakat koltuğu ileri geri ayarlayarak yine direksiyona ulaşımı konforlu bir şekilde sağlayabiliyoruz. Konfor demişken serinin bütün modellerinde operatörün bindiği ve kullanabildiği özellikler geniş bir platformun üstüne dizayn edilmiş. Hakikaten rahat biniş ve rahat iniş sağlanıyor. Ayaklarınızı koyduğunuz zemin hemen hemen düz diyebiliriz. İki ayağın ortasında yüksek bir çıkıntı yok. Bu da operatörün rahat bir şekilde kullanımını sağlıyor. Açıkçası güzel bir dizayn yapılmış. Şimdi direksiyondan bahsettik. Onun altına doğru sağ tarafta el gazımızı gözlemliyoruz. Hemen el gazının dibinde dörtlüleri ve tepe lambasını devreye soktuğumuz tuşlar. Sol tarafa doğru direksiyonun altında sinyal kolu, korna ve farları devreye soktuğumuz, çevirerek kullandığımız bir tuş takımı göze çarpıyor. Hemen direksiyonun arka tarafına doğru da gösterge paneli burada. En solda yakıt göstergesi, onun bir sağında hararet göstergesi. Sağ tarafa doğru da bizim önem verdiğimiz maksimum torku 1200 devir bölü dakikada yakalıyoruz dedik. İşte bu devri kontrol edebileceğimiz devir saati de, devir göstergesi de en sağda. Hemen onun iç tarafında da çalışma saatimizi görebiliyoruz. Direksiyonun sağ altına doğru kontak anahtarı burada konumlandırılmış. Özellikle direksiyonun birazcık soluna doğru 4 ana vitesimiz var. Kullanımı oldukça ergonomik diyebiliriz. Ulaşmak rahat oluyor. Yani hem vites geçişleri rahat hem de sol elimizde kullandığımız için vites geçişlerini rahatlıkla yapabiliyoruz. Traktörde 4 ana vites, 2 de takviye vitesi var. Takviye vitesler operatörün sol tarafında. Burada tavşan ve kaplumbağa işaretiyle gösteriliyor. Yine kullanımı ve ulaşması rahat bir şekilde tasarlanmış. Onun ön tarafına doğru da bu traktörde özellikle 50 beygirde bu traktörü öne çıkartan özelliklerden biri de mekanik bir shuttle var burada. Bu shuttle sayesinde biz rahatlıkla, ama debriyaja basarak kullanıyoruz bunu. Rahatlıkla bunu traktörü mesela ön yükleme kepçesiyle kullanıyorsak, sürekli ileri geri bir hareket yapıyorsak bunu rahatlıkla buradan kullanabiliyoruz. Böylece 8 ileri, 8 de geri vites elde etmiş oluyoruz. Bütün çalışma hızlarını geri vites konumunda da kullanabiliyoruz. Yine 50 beygirlik traktörlerde nadir bulunan özelliklerden biri. Yine o özelliklerden birini anlatmak üzere sağ tarafıma doğru dönüyorum. Bu traktörde yine öne çıkartan özelliklerden biri elektronik bir kuyruk mili devreye sokucu tuş var. Bunu bastırarak kullanıyoruz. Bastırarak açık konuma getiriyoruz. Ve bunun emniyet tedbiri de var. Acil bir durum oldu diyelim. Bunun üzerine hafifçe bastırmamızla beraber bu düğme atıyor ve kuyruk mili devreden çıkartmış oluyoruz. Bu da hakikaten 50 beygirlik bir traktörde çok nadir rastlanan özelliklerden biri. Onun ön tarafına doğru gelecek olursak iki hidrolik çıkış, iki hidrolik geri dönüş var dedik. Onun kumanda kolları burada mevcut.
Hemen onun ön tarafına doğru operatöre yakın yerde bizim hassasiyeti ayarladığımız kol ve onun sağında da derinliği ayarladığımız kol mevcut. Hemen o ayar yerinin ucuna doğru da bunu sınırlandırabildiğimiz, yani derinliği sınırlandırabildiğimiz bir ayar kolu var. Yine sağ taraftan devam edecek olursak sağ ayağımızın altına doğru diferansiyel kilidini devreye soktuğumuz, basarak kullandığımız bir pedal var. Söz konusu pedal olmuşken burada debriyaj ve fren pedalları askı sisteminde, yani asılarak gelen bir yapısı var. O şekilde baskı uyguluyoruz. Sol tarafa doğru bakacak olursak şu anda üstünde bulunduğumuz traktöre 4 çeker dedik. 4 çekeri devreye soktuğumuz ve gerektiğinde yol pozisyonundayken veya bir nakliyat işinde kullanıyorsak da bunu 2 çeker olarak kullanmak üzere 4 çekeri devreden çıkarttığımız kol da sol alt tarafta bulunuyor. Hem sağda hem solda 2 adet dizlik camı gözümüze çarpıyor. Bu bulunduğumuz ropslu bir model. Şu anda biz indirdik farkındaysanız. Eğer çok alçak bir bahçede bunu kullanıyorsak rops'u indirerek de kullanabiliyoruz. Ama burada bir uyarı yapalım. Tabii ki bu rops bizim traktörün devrildiğinde güvenliğimiz için takılmış bir rops. Yani traktörün altında kalmamamızı sağlıyor. Dolayısıyla eğimli bir arazide kullanıyorsak bunu mutlaka yukarı pozisyonda kullanmamız gerekiyor. Hiçbir zaman indirmememiz gerekiyor. Ama arazimiz düz, hızımız düşük ve ağaç dalları da alçaksa bunu rops'u indirerek de bunu kullanabiliyoruz. Yine alt tarafta kontrol edebildiğimiz özelliklerle ilgili birkaç şey söyleyelim. Sol tarafa doğru el frenini gözlemliyoruz. Hemen orta tarafta da bizim arkadaki hidrolik çıkışlarla ilgili bir özellik bulunuyor. Buradaki tuş sayesinde onu çevirerek yağ debisini azaltabiliyoruz. Örneğin fazla yağ debisine ihtiyaç duymadığımız bir ekipmanla çalışıyorsak bunun yağ debisini buradaki kolu çevirerek düşürebiliyoruz veya arttırabiliyoruz. Aynı zamanda hiç kullanmayacaksak da tamamen onun debisini de kapatarak sıfıra getirerek de bu şekilde bu tuşla beraber tamamen kapatabiliyoruz diyelim. Bu da yine birçok traktörde göremediğimiz bu traktörü öne çıkartan özelliklerden bir tanesi. Son olarak koltuğun ayarından bahsedelim. İleri geri ayarımız tabii ki mevcut ve operatör koltuğunun ayarlanması da yaslanma yerinin arka tarafındaki bir ayar yeriyle mümkün oluyor. Traktör sürücüsünün ağırlığına göre bunun yüksekliğini ve yaylanmasını da dilediği şekilde yapabiliyor. Böylece traktörün iç mekanını da sizlerle paylaşmış olduk. Şimdi aşağı inelim, programı yavaş yavaş sonlandıralım. Sevgili seyirciler, dünyanın en büyük traktör üreticilerinden biri Kubota ile Türkiye'ye özel geliştirdikleri MK5000 serisi traktörleri sizlere böylece anlatmış olduk. Haftaya yeni bir traktörle tekrar karşınızda oluncaya dek hoşça kalın.